IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar, Ankara'dan İstanbul'a dönüş yolundayım. Araç Peugeot 301 1600 motor. Şimdiye kadar hiç ekonomik modda kullanmadığımız bir araç. Genelde zamanla yarışıyoruz. İşte 140, 150, 160 duruma göre otobanın izin verdiği ölçüde hız kurallarına uymak kaydıyla hareket ediyoruz. Aracımızda iems Global tarafından üretilen Derya Usta'nın mucidi olduğu ürün takılı Avrupa modeli. Bu defa vakit müsait olduğu için ekonomik modda kullanalım dedim. Bolu'ya yaklaşık 30-40 kilometrelik bir mesafe kala depoyu fullledik. 90-100 kilometre hız sınırında kullanıyoruz otobanda, trafiği aksatmayacak şekilde. Şimdi dikkatinize sunuyorum. Yaklaşık 100 kilometre hızla gidiyorum. Devir saati 1700-1800 ortalama. Gördüğünüz gibi. Şu ana kadar 81 kilometre yol kat etmişim. Yakıt ortalaması 2.7. Bu sizce mümkün mü bilmiyorum. Aracımızın yakıt kapasitesi yanılmıyorsam 45 litre mazot alıyor. Depodaki yakıtla bu hızla diyor yol bilgisayarı 1260 kilometre giderim diyor.
Şimdiye kadar da 83 kilometre gitmişiz. Bu da bu depoyla, bu şekilde, bu hızla 1340 kilometre civarında gideceğini ifade ediyor. Bildiğim kadarıyla bu araçlar maksimum ekonomik kullanımda 800-850 kilometre gidiyor. 90-100 kilometre hız ortalaması. Tabii bu şehirler arası yolculuk. Otobanda gidiyoruz. Özellikle belirtmek istiyorum. Yani diyecek bir kelime bulamıyorum. Almanlar bulamamış, Japonlar bulamamış da siz mi buldunuz diyenlere ithaf olunur. Burada bir herhangi dalavere olması mümkün değil. Gece yolculuğu şu anda tabii. Saat 8'i 22 geçiyor. Tarih 12 Ocak Salı. Gündüz olsaydı tabelalardan da teyit alabilirdiniz şeyi. Anlık tüketime bakalım. 100 kilometre hız. Anlık tüketim şu anda 2.2, 2.3, 2.6, 2.5. Normal stabil gidiyor. Ayağımı gazdan çekince tekrar eski haline geliyor. Ama ayağımı gazdan çekmemin sebebi de 100 kilometrelik hız sınırını aşmamak için. Test amaçlı yapıyorum şu anda bunu. Ben içtenlikle, bütün kalbimle Derya Usta'ya ellerine sağlık diyorum. Evet, hafif rampa çıkıyorum şu anda.
Rampa çıkarken doğal olarak yükseliyor. Şimdi inişe geçtik. 1.8'lere iniyor. Görüyorsunuz. Denemekten bir şey kaybedeceğinizi zannetmiyorum. Tekrar tekrar söylüyorum Derya Usta. Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz.